Müzik dünyasının başarılı isimlerinden Mustafa Ceceli, Bostancı'da renkli bir konsere imza atarken duygusal anların da yaşanmasına neden oldu. Konsere geçmeden önce ünlü popçuyla birlikteyiz. Her zamanki gibi çok şık. Mendili de dikkat çekici.
Yani şu mendilin kenarına takacağı iğneye kadar toplu iğne var. Gizli bir gizli iğne. <laughs> Yani arkadaş ya.
Ama sahnede ceket çıkacak herhalde. Çünkü inanılmaz hareketli sahnede.
Ceket çıkar, ceket çıkar. Konsepte uygun olarak parçalarımız hareketlendikçe yavaş yavaş ceketten kurtulacağız inşallah.
Dolu dolu bir konser olacak belli ki. Bu arada 15 Temmuz şehitlerini de unutmayacak konserde ünlü popçu.
Güzel bir akşam geçecek. Müzikle dolu olacak. Yine açılışı 15 Temmuz şehitlerini hatırlayarak yapacağız.
Bir de albüm müjdesi geliyor. Mustafa Ceceli'nin albümünde en dikkat çekici şey ise elbette İrem Derici ile yaptığı düet.
Çok güzel şarkılar var. Düetimiz 1'di, 2 olabilir ama daha henüz kesin değil.
İsimler.
Biliyorsunuz İrem Derici ile yapıyoruz. Kıymetlim şarkısı. İrem de benim kıymetlim. Dolayısıyla bir Sinan Akçıl şarkısında buluşuyoruz ilk defa. İki olabilir düet ama henüz kesin değil. Yine Azeri şarkılarımız var. Onun dışında Sezen Aksu şarkımız var. Benim ilk defa inşallah bir şarkım olacak. Son dakika atmazsak çöpe.
Sohbet bitiyor. Ceceli 15 Temmuz gecesinden karelerle başlıyor konsere ve bu anlar büyük alkış alıyor.
Unutmadım, unutamam. Kara sevdam, merak etme. Yaşamaksa yaşadım lakin canımın çoğu kaldı sende.
Bir ara seyircilerin arasına karışan Mustafa Ceceli engelli bir çocuğun yanına gidiyor ve şarkılarını onunla birlikte söylüyor. Bu anlar herkesi duygulandırıyor.